Merhaba, ben Sefa Uçar. Gedik Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı bölümü mezunuyum. Özel bir eğitim kurumunda kurumsal iletişim uzmanı olarak çalışıyorum. Bölümü tercih ederken kendi yeteneklerimi göz önünde bulundurdum. Ee, onun dışında bana neler katabileceğini zaten önden bir araştırdım. Ee, buna da şansım oldu. Ee, bu yüzden tercih yaparken çok zorlanmadım. Okul kulüplerinde yer aldım. Ee, faaliyetleri gerçekten iyiydi. Yani öğrenciler için güzel aktiviteler oluyor. Herkesin kendisini e, okuldaki dersler dışarısında e, daha farklı ifade etmesine olanak sağlıyor diyebilirim. Onun dışında tiyatro ile ilgileniyorduk. Ee, dışarıda da zaten özel olarak da tiyatro ile ilgileniyordum. Ee, iki yıl önce Aşk Aciz adlı bir oyunda e, direkler arası seyirciler ödülünü aldık. İki yıl boyunca da e, sahnede kaldı. Herkeste olduğu gibi benim de bir iş arayış sürecim oldu, iş bulma sürecim oldu. Ee, çok uzun sürdü diyemem. Ee, tabii ki de okulda aldığım bilgilerle de e, pekiştirip hepsini bir arada e, kendi bünyemde toplayıp şu anda mutlu olduğum bir işe e, adım attım. Üniversite öğrencisi adayı arkadaşlarıma ben kendi üniversitemi gönül rahatlığıyla önerebilirim. Yani ben Gedik Üniversitesi'nde okuduğum için çok mutluyum. Kendi bölümümü seçtiğim için çok mutluyum. Severek okudum. Onların da burada gerçekten çok iyi bir eğitim alacağını düşünüyorum ve şimdiden başarılar diliyorum.